Merhaba. Mutlu günler hepimize, kolaylığıyla, neşesiyle ve ihtişamıyla. Evet, şu anda neden bahsedeceğim? Biliyorsunuz Access Consciousness'ım, Access Facelift kolaylaştırıcısıyım aynı zamanda. İşte beden prosesleri, bars ve facelift seansları yapıyorum. İstanbul'dayım, Beşiktaş'tayım ve şu anda mantramız var. Access Consciousness'ın mantrası var. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişam. 30 defa şimdi birlikte söyleyebiliriz. Eğer seçerseniz 30 çarpı 30 şeklinde 30 gün boyunca bunu dinleyebilirsiniz. Kendiniz eğer bir şeyler farklı olsun, artık her şey değişsin, işte ilişkim değişsin, para realitem değişsin, işim değişsin, işte bedenim değişsin, kendini güncellesin, her ne varsa yaşamınızda arzusundaysanız, hayallerinizin de ötesinde bir hayat ve gelecek oluşturmayı seçiyorsanız, ki seçiminiz öyleyse her şey sizin seçiminizle başlar, her şey sizin seçiminizle farklılaşır. Sadece buradaki nokta, önemli nokta sizin seçiyor olmanız. 30 defa söyleyeceğim mantrayı ve bunu paylaşacağım kanalımda. Eğer seçerseniz, eğer seçersen 30 gün boyunca devam etmen, bir 30 gün, bir 30 gün öyle çok daraldım, bunaldım, sıkıldım dediğinde şöyle bir tıklayıp da hemen onun içinde, o alanın genişliğinde mevcut olmayı seçmen yaşamında neleri farklılaştırabilir? Bu sadece bizim seçimimizle mümkün. Dışarıda bir kurtarıcı yok. Dışarıda başka bir şey yok. Her şey benim içimde dönen dolapların dışarıda bana yansımasıyla. O zaman ben yaşamıma ne kadar daha fazla kolaylığı, neşeyi ve ihtişamı buyur edebilirim. Hani davet ediyoruz, davet ettiğimiz kişiler böyle seve seve bize geliyorlar ya. Veya biri bizi davet ettiğinde biz nasıl süsleniyoruz, püsleniyoruz ve gidiyoruz filan. Onun gibi ben yaşamıma enerjimle, odağımla, kelimelerimle, sözcüklerimle neleri davet ediyorum? Neleri davet ediyorum? Varoluşumla neleri hayatımda açığa çıkarıyorum? Kimlerle daha fazla görüşüyorum mesela? Neler neler oluyor yaşamımda? Hani o dışarıda, dışarıda, dışarıda dediklerimiz var ya. Aslında içeride, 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 çok içerideler. Peki nasıl dönüştürebiliriz? Çok kolay haliyle söyleyeyim. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hadi başladık. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 33 defa yapacağım ben.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Nasıl mı yapıyorum 33 defa? Böyle. <laughs> Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ben kendi bireysel çalışmalarımı böyle yapıyorum. Proseslerimi böyle yapıyorum, mantrayı böyle yapıyorum. Tekerleme gibi uydurduğum, söylediğim birçok şeyi böyle yapıyorum. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Kendi hayatımın ne kadar kolaylaştırıcısı olabilirim? Tamam, eğitmen, öğretmen vesaire demiyor accessconsciousness bizlere, seminer yapan kişilere, işte CF'lerine kolaylaştırıcı olarak hitap ediyor. O zaman ben kendi hayatımın ne kadar kolaylaştırıcısıyım? Ben kendi yaşamımın, kendi bedenimin, kendi finansal realitemin, kendi ilişkilerimin, kendi işimin, kendi bir hanımın ne kadar kolaylaştırıcısı olmayı seçiyorum. Şimdi, yarın olmaz, şimdi. Aman çilli çilli. <laughs> Şimdi de seçiyoruz ve şimdi de yaşıyoruz her şeyi. O zaman anda ve mevcut olarak, bedenimizde ve mevcut olarak, daha doğrusu sonsuz varlığımızda bedenimiz mevcut olarak. <laughs> Tamam, bunlar çok detaylı, sonraki konular. Hadi devam edelim. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ne alakası, indir bütün bariyerlerini. Biz bizeyiz burada. İndir bütün bariyerlerini, düşüncelerin de bariyer oluşturuyor. Her ne düşünüyorsan izin ver onların da yeryüzüne, yeryüzüne, yeryüzünü çekirdeğine, erimesine. Tüm bariyerler aşağı dediğinde bütün o bizi kirpi gibi diken diken yapan, tiken tiken yapan <laughs> haller otomatikmen durulacak. Orada bir ferahlama, orada bir genişleme, orada bir hafifleme algılayabilirsin. Bunu lütfen fark etmeyi seçer misin? Tüm bariyerler aşağı ve küresel bir biçimde, kısaca söylüyorum, her yöne bir genişleyebilir misin lütfen? Biz bizeyiz şurada. Her yöne genişle. Bunu seçtiğinde fiziki genişlemekten bahsetmiyorum. Alanın ne kadar genişleyebiliyorsa sadece izin ver olsun. İzin ver. Sen izin verdiğinde ve seçtiğinde o olur. Bu kadar kolaysa. Ve şimdi o bütün ne alaka filan muhabbetlerine giriyorsan buradan, izin ver sadece eriyip gitmesine. Sen bariyerleri indirdiğinde, sen her yöne genişlemeyi seçtiğinde bu kadar kolay. Ve devam edelim mi? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Alanın enerjisiyle arada bir şeyler söylüyor olabilirim. Hoş gör.
Ve seçiyorsan dinlemeye lütfen devam et. Şöyle ki ben birçok şeyi yaşarken beni dışarıdan kimse gelip gıdıklamadı. Ben kendimi kendim gıdıkladım. Nasıl? Her an 7/24 gülme halinde, o coşkun neşemde, gerçekte olduğum neşede mevcut olmayı seçerek. Bu çocukken de böyleydi ki çok fazla kikirik bir çocuktum. Ve sonrasında, sonrasında da, sonrasında, sonrasında da devam etti. Bir yığın şeyler bana da geldi, kapımı tıkladı, buyur ettim, ağırladım, hoşça kal dedim, güle güle yaptım ve gönderdim. Hepsini hepimiz yaşıyoruz. Ne kadar kendi hayatımda, kendi olan biten her şeyde kendi neşemi koruyabilirim. Ne kadar gerçekten kendimi gıdıklayabilirim, hayatımı gıdıklayabilirim. Aslında olay bu. Kendi neşemde mevcut olmayı seçtiğimde bunu daha fazlaya, daha fazlaya, daha fazlaya, eğer ki talebim buysa, daha fazlaya eriştirmekse, ulaştırmaksa, daha büyük bir alanı o neşeyle kaplamaksa, o zaman kendi kendimi gıdıklayandım. Kendi kendini gıdıklayabilir misin? Dışarıdan neşe bekleme. Biri beni güldürsün, biri beni ilgilensin. Bir sürü şeyler var. Şuradan gidiyoruz. Alıştığımız yollardan gidiyoruz. Alıştık, öğretilen bilgilerimiz var. Hepsinin ötesine geçiyoruz şimdi. Nasıl? Hayatın tümü bana kolaylık, <laughs> neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Söyledikçe, sen o oldukça, sen o olmaya izin verdiğinde kendine her şey kolay, neşeli ve ihtişamıyla akmaya başlayacak yaşamına ve yaşamında. Hayatın tüm bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Oh! Bundan daha iyi nasıl olur? Tabii kısa kısa videolarda da birçok şeyi paylaşıyoruz. Bir çayımdan yudum aldım. Haydi bakalım bir araya gelip de böyle çaylar, kahveler tadmamız için, yaşamı daha fazla tatlandıran muhabbetler için neler mümkün? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Anlamaya çalışıyor musun? Kendini kaskatı yapıyor musun?
Takip ediyor musun? Ne olacak, ne olacak, ne olacak diye. İşte anlamaya çalıştığımız yere de kendimizi kilitliyoruz. Sadece algılamayı seçsek, sadece bilmeyi seçsek, sadece olmayı seçsek ve sadece alıp kabul edebilmekte kalsak bu neler yaratırdı? Sonsuz algılama, bilme, olma ve alıp kabul etme halimizle şimdi daha fazlasıyla neler mümkün? Hangi sonsuz olasılıklarımız var? Daha fazla neşe, daha fazla kolaylık, daha fazla neşe, daha fazla ihtişam, görkem, büyüklük için. Hayatın tüm kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Geldi kapıyı tıkladı. Bir başkasının eli belki işini kolaylaştıracak bir şey, bir öneri, bir fikir ya da bir ikram ya da başka bir şey. Ne kadar kolaylıkla, neşeyle ve şükranla alıp kabul edebiliriz. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Ondan almam, bundan almam, o olursa kabul etmem, bu olursa kabul etmem diye öğretilmiş birçok şey var. Kayıda aldığımız birçok şey var ve önümüzde duvarlar, bariyerler, redler oluşturabiliyoruz. İşte hepsinin ötesine geçiyoruz böylelikle. Bunu talep ettiğimizde ödeme kolaylık, neşe ve ihtişamla, alıp kabul etme kolaylık, neşe ve ihtişamla, bedenim kolaylık, neşe ve ihtişamla, işim, ilişkilerim, param, bankalarım, her şeyim kolaylık, neşe ve ihtişamla akmaya başlıyor. Benim talebim o. Benim verdiğim enerji o. Benim olduğum enerji o. Benim gerçeğim o artık. Kolay değilse, neşeli değilse, görkem yaratmayacaksa benim için seçmiyorum. Bu kadar kolaysa aslında yaşamın böyle oluk oluk su gibi akması, bolluğu ve bereketiyle akması ve devam. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Benim seçtiğim, benim söylediğim, benim olduğum her şey evrene katkı. O zaman benim gerçekte olduğum yaşam enerjim nedir? Benim gerçekten evrene olan katkım nedir? Benim bana katkım, bana hediyem nedir? Benim dünyaya hediyem nedir? Her birimizin o kadar fazla meziyetleri var ki.
Çok büyük hazinelere sahibiz. Çok ziyadesiyle. İşte onları işleyip parlatıp görünür kılmak ve yaşamımızda daha fazlasını açığa çıkarmak için. Haydi devam. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir ve ben çok kolaylıkla alıp kabul edebilirim. Bunu seçiyorum. Çok kolay alıp kabul ediyorum. Hani birinden bir şey isteme dediler ya, belki elimize vurdular, belki böyle gıptılar. Eskilerde vardır böyle bir etini burarsın hafiften filan. Aman hiçbir şey isteme, isteme. İstememeye o kadar alıştık ki. Alıp kabul etmemeye alıştık daha doğrusu. Almanın ayıp olduğu, kabul etmenin ayıp olduğu ya da talep etmenin ayıp olduğu, arsızlık olduğu ya da neyse ne kaldıysa sizin bilgilerinizde. İşte şimdi diyoruz ki ne kadarını daha fazla talep edip alıp kabul edebilirsin? Ne kadarını daha fazla fark ederek alıp kabul edebilirsin? Ne kadarını fark edebiliyorsak aslında orada tık değişti bile. Ya bu kadar kolaysa. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, <laughs> neşe ve ihtişamla gelir. Ve yaptığın olduğun her halle ne kadar eğlenebilirsin. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Sana eğer ki mutluluktu, şuydu buydu altın tepside sunuluyorsa tamam. Bana sunulmuyor. <laughs> Sunulmadı ya da. Hani kendi yaşamımda bir noktaya geldiğimde kendim hop bütün her şeyi ben seçerim ve devam ederim demem. İşte o zaman değişti. O zaman değişti. Ve eğer ki tam alıp kabul edecekken eline vurmayı bıraksaydın, tam alıp kabul edecekken düşüncelerin seni başka başka şeylere götürmesine izin vermeyi bıraksaydın, gerçekten senin için evrenin ikramı olarak, ikramı olarak sana sunulan o kolaylaştıran hayatını, bir şey vardır, sormuşsundur veya sormamışsındır, senin için kolaylıkla açığa çıkmıştır. Onu işte hemen alıp kabul edebilmek ve teşekkür ederim demek, şükranla alıp kabul edebilmek. İşte kendi elimize vurmayı bıraktığımızda, kendi etimizi vurmayı bıraktığımızda yaşam bizim için kolaylık, neşe ve ihtişamla akmaya daha fazlasıyla, daha fazlasıyla başlayacak. Ben bunu seçtiğimde başlayacak. Sen bunu seçtiğinde daha fazlası, daha ziyadeleşecek. Daha, daha çoğu açığa çıkacak ve alıp kabul edebilmek. Ne kadarını Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla alıp kabul edebiliriz. Mesela bir yere gideceksindir. En basit örneği. Aracın yoktur veya vardır. Neyse, aracın yok diyelim ve bir arkadaşın hop buraya gidiyorum, hadi gel bana iş diyebilir o anda. Ya da sen söylediğinde aa ben de gidecektim, hadi birlikte gidelim diyebilir ve gerçekten onun aracıyla bir yere kolaylıkla gidebilirsin. Basitçe bir mesela. Yani yok gitmeyeyim, ayıp olur, şöyle böyle değil. Eş zamanlı hediyelendirme ve alıp kabul etme işte o da. Alma verme dengesinin ötesinde bir şeyi yaratmış oluyorsunuz, yaşamış oluyorsunuz. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Bugün hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla geliri paylaştık. Eğer ki tepen attı, boğuldun, daraldın, sıkıldın. Yaşadık hepimiz. Bazı bazı yaşayabiliyoruz da. İşte araçları, accessconsciousness araçlarını kullanarak daha kolay fark edip, daha kolay hü hü deyip o sihrimizi olabiliyoruz. Da olabiliriz kendimiz. O gibi durumlarda kendini dibe batırmak, batırıp batırıp çıkarmak ve boğmaya çalışmanın ötesinde <laughs> bir zamanlar ustaydım. Gözyaşımda boğardım kendimi. <laughs> Ve gerçekten bunun ötesine geçmek için 33 gün boyunca dinleyebilirsin ve dinlemeye devam edebilirsin. Bir gün, iki gün, üç gün dinledikten sonra onu sen hatırlayacaksın. Sendeki o kas gelişecek. Sen bir bakmışsın yoldasın, gidiyorsun ve bilincin söyleyecek onu. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Önümde yakalıyorum. Hani o yarı mahmur haller olur ya, fark edersin. Bir zaman sonra öyle oluyor. Bazen bir prosesle fark ediyorum. Bazen mantrayla fark ediyorum. Bazen soru dönüyor kafamda. Gerçekten enerjimi, odağımı nereye koyuyorum ve sözcüklerim nasıl çıkıyor? Sürekli şikayetten dem vuruyorsam, köpeğimin adı da Dem. <laughs> Gerçekten o zaman şikayet doğuran, şikayet şikayeti doğur, yani şikayetin doğurganlığında. Peki neşeden işlev görüyorsam o zaman neşenin doğurganlığındayım. O zaman ben kendi yaşamımda şimdi ve sonrasına 7/24 neleri dahil etmeyi ve kimleri dahil etmeyi seçerim. Hangisi beni besler?
Hangisi hayatımı besler ve hangi seçimlerim geleceğimi daha fazla büyütür? Hayatımı daha fazla büyütür, işimi, paramı, mutluluğumu, <laughs> her şey <laughs> daha fazlasıyla ziyadeleştirir, büyütür. Seçim benim, seçim senin. 7/24 her an o seçtiğimizle bilinçli ya da bilinçsiz aslında anda yaratıyoruz. Benim gerçek yaşamsal şıklığım nedir? Sorabilirsin. Bugün hangi büyük görkemli maceraları yaşayacağım? Sorabilirsin. Gerçekte kim olduğuma karar verdim. İşte tüm tanımların ötesinde gerçekten ben kim olmayı seçerdim? Sen kim olmayı seçerdin? Adının, yaşadığın ülkenin, ailenin ötesinde. Kendi gerçekliğin nedir? Benim gerçek finansal realitem nedir? Bakın soruya girdim. Otomatikman <laughs> soruya girdim. Olma halinde oluyorsunuz bir zaman sonra. Ve bunun için kendinize kızmanız, bir şeyi yanlış yaptım diye kendinizi yargılamanızın ötesinde. Yanlış yok, doğru yok. Hiçbir kutupluluk olsaydı, doğru yanlış olmasaydı neyi seçerdim? Oldu, yaşandı ve geçti. Bir saniye ötesindeysen, bir dakika, 10 dakika ötesindeysen oraya gitmenin esprisi yok. Kendini çeldirmeyi bıraktığında hayatını ve geleceğini yaratmaya her daim devam edeceksin. 10 saniyelik artışlarla hayatın tümü bize kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Lütfen kapıyı aç, pencerelerini aç. O sıkı sıkı giyindiğin, o sıkı sıkı ördüğün duvarları bir indir. Yürüt. İzin ver. O sana kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla akacak. Bol bol. O bütün sen alanlarına izin ver, dolsun. Ve doldur onu. Seninle her alana dur. Teşekkür ediyorum. Evet, Instagram'dan takip etmeyi seçersen Tuğba Turan alt tire sihir olarak, yani şiir olarak orada da varım. Facebook'ta da varım. Ben her yerdeyim. Sen neredesin? <laughs> Gerçekten o olduğumuz kapasitelerle, olduğumuz o enerjiyle Ne kadar, ne kadar alan kaplamaya izinliyiz. Kendimize verdiğimiz izinden bahsediyorum. Birilerinden izin alman gerekmiyor. Sen o olmayı seçtiğinde oluyorsun. Lütfen olmayı seçer misin? Sadece neşesine, sadece eğlencesine ve kendin için. Tabii ki kendin için. Haydi o zaman hayatımızın ne kadar kolaylaştırıcısı olabiliriz? Kendi hayatımın ne kadar kolaylaştıranıyım ben? Her seçimimde bakıyor muyum? Bu benim için kolay mı? Neşeli olacak mı? Benim için ihtişam, benim için görkem, benim için konfor, benim için lüks yaratacak mı? Sor bakalım ve seç. Algına gelene, hafifliğine bakarak birçok araçlar verdik. <laughs> Kullan. Haydi bakalım. Accessconsciousness araçlarıyla yine yayınlar devam edecek. Şiirlerimle de devam edecek. Evet. Sonsuz varlığımla ben her yerdeyim. Sen neredesin? Şu kadarına mı sıkışıyorsun yaşamının? Bütün alan senin. Hadi bakalım neler mümkün. Hoşça kal. Teşekkür ederim.